Hayırlı günler Bedia Hanım.
Size de Cabbar Efendi.
Ay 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 ay.
Ne oldu Cabbar Efendi?
Ayı postu.
Ne ayı posti?
Ayı postları nerede?
Ha, yıkadım.
Bedia Hanım, ayı postu yıkanır mı?
Cabbar Efendi, çok kokaydılar. Galiba rahmetli karınız hiç yıkamaymış onları.
Yok. Yok. Bu kadarı fazla.
Aa, ne yaparsam yaramay.
Ellerinize sağlık Fatma Hanım. Size de zahmet verdim.
Afiyet olsun çocuğum. Zahmet olur mu öyle şey? Olmaz.
Ben Ramiz amcayı göreyim, sonra gideceğim.
Sen bilirsin.
Fatmacığım.
Bedia Hanım hoş geldin. Nasılsın soracağım ama sanayım ki fenayım diyeceğim.
Öyle Fatmacığım, hiç hoş değilim. Ben çok fenayım. Kız nereden bildin?
De belli yüzünden. O vakit hadi gel dışarı çıkalım konuşalım dışarıda.
Oh. Zor Ramiz Efendi. Bu karıyla yaşamak çok zor.
Evlilik böyledir Cabbar Efendi. Sen evvelden de evliydin, unuttun mu?
Öyle de. Ya Ramiz Efendi tutmuş ayı postlarını yıkamış.
Yıkar. Yıkamış ne olmuş? Ne derler? Yuvayı dişi kuş yapar. Bedia Hanım senin kuşun değil mi?
Tövbe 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 tövbe. Ramiz Efendi, benim burada bir düzenim var. O vakit peşinden kabullenecek Bedia Hanım bunu.
Cabbar Efendi, bir karı bir eve girerse düzeni de o eve girer. O vakit her şeye o karar verir. Ne yıkanacak, ne yıkanmayacak, ne silinecek, ne süpürülmeyecek, ne alınacak, ne alınmayacak, ne yenecek, ne yenmeyecek. Ne vakit şey neyse. Şimdi Bedia Hanım gelse senin dükkana dese Cabbar Efendi et öyle kesilmez, ver bana böyle kesilir dese.
Yok artık.
Sen de yok artık.
Ah Fatmacık. Korkayım ki gene başlayacağım dizem o kompirleri başıma. Çok zor anlaşız Cabbar Efendi ile. Hep sanayım ki beni istemey.
Kız nereden çıkarıyorsun bunları şimdi?
Ne yaparsam yaramay, ne yaparsam gözüne batay. Hiçbir şeye bırakmay elimi sürem. Bir çirkin ayı postu için bana saydığı lafları bir bilsen.
Ayı postu mu? Ne olmuş ayı postuna?
Yıkadım ayı postunu.
Kız sen de ne istedin adamın postundan?
Kokaydı kız Fatmacığım, çok kokaydı.
Aa, anlayayım. Tamam be Bedia Hanım, sen şükret. Sen şükret ki seninki tapmış ayı postuna. Ya benim kızı bulsa ayıları dolduracak eve. Oh ne ah ya. Sen bilmey misin? Bütün horozları gıdakları doldurur bu evin içine. Ne çektim. Yıllarca ne çektim. Sen <laughs> git işine. De sen sıkma canını. Teselli oldun mu? Olmadın mı? Ne diyeyim ben şimdi? <laughs> Olur bile şeyler karı koca arasında. Hem daha neler olacak be Bedia Hanım. Sen sıkaysın canını kim bilir ne için. Bak bizim başımıza neler geldi. Kaç yıldır evliyiz. 4 tane, 5 tane çocuk, hem gıdaklar hem horozlar.